Efendim, afetin üzerinden beş ay geçti. Yaşanan depremler başta on bir ilimiz olmak üzere hepimizi, tüm ülkeyi derinden sarstı. Yaralar ise uzun süre boyunca sarılmaya devam ediyor. Salgın, afet, savaş gibi toplumsal travmalarda kadınların en kırılgan topluluklar arasında yer aldığını hepimiz biliyoruz. Pandemi döneminde yayınlanan pek çok raporda kadınların ve kız çocuklarının payına düşen sosyal, ekonomik ve duygusal yüke tekrar tanıklık ettik. Deprem sonrasında ise durum maalesef değişmedi. Biraz sonra konuklarımla birlikte bu konuyu konuşacağız. Elidor Toplum Gönüllüleri Vakfı İşbirliği deprem bölgesinde genç kadınlara destek olmak üzere dört merkez açtı ve çok kıymetliydi e, bu merkezlerin hepsi. Şimdi Elidor T O G Genç Kadın Destek Merkezi projesini Unilever Türkiye Orta ve Asya İran Güzellik Sağlık Lideri Natali Kasap ve projeye özel bir beste armağan ederek bizi gönlümüzü fetheden Karsu'yla konuşacağız efendim. Biraz heyecanlıyım çünkü önemli bir zaman diliminden geçtik. Beş ay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk önce aslında e, Genç Kadın Merkezi'nden başlayalım istiyorum ben. Genç Kadın Destek Merkezi yürüttüğünüz çalışmaların en yeni halkası ve kadınların da hep kırılgan olduğu konuşuluyor yani özellikle bu tarz konularda. Bize bu projeden bahseder misiniz? Kadınlarımızın Ee, özellikle bu beş ay içerisinde en çok neden etkilendiklerini de anlatırsanız çok seviniriz.
Elbette. Aslında biraz böyle marka amacımızdan da başlamak istiyorum. Onu anlattıktan sonra daha da anlam kazanacak e, bence proje. Elidor tüm dünyada genç kadınların güçlenmesine, hayallerine ulaşması yolunda, ortadan engelleri kaldırılmasında ve her türlü kaynağın sağlanmasında onları destekleyen bir marka. Bunu kendine amaç edinen bir marka. Ee, biz iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de bir araştırma yaptık ve gördük ki her on genç kadından altısı hayalleriyle arasında engeller olduğunu söylüyor. Bu hakikaten böyle dikkat çekici bir rakam. E, detaylarını araştırdığımızda da iki tane aslında büyük faktör ortaya çıkıyor. Bunlardan ilki eğitime giden yolda karşılaştıkları maddi zorluklar. E, diğeri de geleceklerini planlarken yanlarında bir rol model olmayışı ve onun eksikliğini e, hissetmeleri. Tam da bu noktada aslında e, kendi yolumuzda projesi doğdu. E, çünkü biz Elidor olarak genç kadınlara bu geleceklerine, hayallerine ulaşmaları yolunda, e, yolunda aslında bir yol arkadaşı olmayı arzu ettik. Ve bu noktada da Toplum Gönüllüleri Vakfı ile yollarımız kesişti. Çünkü beraber aynı e, amaç için aslında e, çalışıyorduk. E, bugüne kadar üç yüze yakın e, genç kadının eğitim e, bursları imkanını sağladık. Bunun yanı sıra binlerce genç kadına da rehberlik çalışmaları e, sağladık. E, tüm bu çalışmaları yaparken e, bu yılın başında Hepinizin bildiği gibi bizleri derinden etkileyen bir deprem felaketiyle karşılaştık. Ee, öyle olunca tabii ki e, bölgede öncelikle bir temel ihtiyaçlara e, bir ihtiyaç duyuldu diyelim. Temel ihtiyaçlara ön plana çıktı. E, biz de AFAD, e, İstanbul, Ankara ve Konya Büyükşehir Belediyelerinin de arasında olduğu e, toplam dört ilde mobil duş istasyonları kuruldu. Hı hı. Biz de onlarla uzun dönemli Elidor ürün desteğinde bulunacağımıza dair taahhüt ettik. Böylelikle öncelikle bir temel ihtiyaçlar konusunda e, bölgeye destek sağladık. Ancak sonrasında buradaki genç kadınlar için daha uzun dönemli neler yapabiliriz diye kafa yormaya başladık. Ve uzun dönemli partnerimiz e, Toplum Gönüllüleri Vakfı ile bir araya geldik ve onlara dedik ki buradaki genç kadınlar için biz daha farklı neler yapabiliriz? Onların gelecekleriyle ilgili nasıl fark yaratabiliriz? Çünkü çok aslında acılı bir süreçten geçiyoruz. Bu yaraları nasıl beraber sarabiliriz diye yola çıktık. E, ve bu sorunun karşılığında aldığımız cevaplar kendi yolumuzda projesine başladığımızda e, aldığımız cevaplar kadar gerçekten dikkat çekiciydi.
Nasıl cevaplardı? Yani bizi en derinden yaralananı çok merak ediyorum.
Ya aslında şöyle, e, bölgede temel ihtiyaç, yani aldığımız cevaplarda dayanışma, umut ve orada bir dost eli ihtiyacı ön plana çıkıyordu.
En ağır olanı.
E, özellikle bölgedeki genç kadınların daha dirençlerinin artması, tekrar gelecekleri için umut dolu adımlar atabilmeleri için orada bir topluma ihtiyaçları olduğunu gördük. E, dolayısıyla da biz de Elidor olarak burada onların yol arkadaşı olmak amacıyla yola çıktık. E, uzun dönemli partnerimiz e, TOGG'la beraber e, Elidor TOG Genç Kadın Destek Merkezleri projesini hayata geçirdik. E, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman ve Malatya olmak üzere dört ilimizde e, destek merkezleri hayat buldu. E, TOGG'un afetten etkilenen genç kadınlara e, yönelik sosyal ve e, duygusal destek çalışmaları e, hayata geçti. E, özellikle on yedi yirmi beş yaş arasındaki genç kadınları hedef alıyoruz bu projeyle.
Gerçekten e, şahane bir proje. Hepimiz çok mutluyuz bu anlamda. E, Karsu, senin yaptıkların için de çok heyecanlıyız gerçekten. Adını Hatay'ın Karsu köyünden alıyorsun. E, ve Türkiye özellikle bu afet döneminde kenetlendi. E, sen de bize bunu, bu kenetlenmeyi çok güzel hissettiren, yaşatan e, bir isimsin. Öncelikle kayıpların için e, üzüntünü biz de gerçekten yaşıyoruz, en derinden yaşıyoruz. Ee, daha önce yollarının kesiştiği Elidor'la şimdi de bu anlamlı projede birliktesin.
Hı hı.
Ee, bu süreçte neler oldu, neredesin bu projenin tam?
Evet, bizim yolumuz e, iki bin on sekizde e, e, kesişti. E, Esmer'in Biçim Biçim şarkısını e, yapmıştık beraber. E, onun için böyle Elidor'la bağım zaten çok güzeldi ve e, e, de takip ediyorum ve bütün projeleri çok çok seviyorum. Ve e, bu projeyi bana sunduğu anlarda ben inanılmaz çok bana umut verdi. Düşün, düşünün yani o bölgedeki bütün genç kadınlara, genç kızlara o umut e, ne kadar önemli olduğu için ben de çok iyi biliyorum. Biz ailede çok kaybımız oldu. Hataylı, e, Hataylıyım. E, ve e, ailemle konuştuğumda e, genç kızlarla, yani kuzenlerimle öyle diyeyim, ve onlara sorduklarında ya işte e, bir mesajın var mı diyor, soruyorum e, dünyaya. Bizi unutmayın diyorlar. Bizi bize umut verin ve bazen e, onlarla konuşunca e, o bir öyle bir bir e, e, kalplerin bir sıcak oluyor ki e, şey diyorlar yani bazen böyle e, bir e, diyelim ki bir tent, bir konteynerden daha çok böyle bizi unutmadığınız bu umut, bu proje bize daha çok böyle kalbimizi sıcak yapıyor. Onun için e, bu Elidor e, ve TOG bana gelince bu projeyle seve seve iki elle aldım ki çünkü e, bu felaketleri ailem içinde e, yani Hatay ve bütün o bölge için e, biz de yaşadığımız için ben e, kendim çok kendimi çok öyle acele toparladım ki başkaları e, kaldırmak istiyorum. Hede- hayatım hedefi oldu yani.
Evet, o e, kendimi toparlamak istiyorum. Bize çok güzel hissettirdin aslında gerçekten.
Evet. Yani bir taraftan tabii ki içim e, simsiyah ama bir taraftan da böyle yavaş bir pembe bir renk sanki kalbin yine dönüyor. Çünkü ben bir o, o siyah bir e, bir odaya kendimi bıraksam hiçbir şey yapamam. E, ve istiyorum ki e, şu andaki kuzenlerim, çünkü hedefleri var. E, kariyer yapmak istiyorlar, ayağa kalkmak istiyorlar. E, e, psikolojik yardımları lazım e, ki o e, karanlık odadan çıkayım, ona bir destek veriyor. Onların e, belki onların sesi olabilirim. Anlatabildim mi? Onun için e, bu bana umut veriyor ve bir hedef veriyor. Evet.
Sesi olabilirim değil, sesi oluyorsun aslında onların.
Hmm.
Ee, o yüzden senin yaptığın her şey şu an çok önemli.
Evet.
O bölgedeki insanlar için, Türkiye için.
Evet. Evet, böyle deprem olduğu anda e, bir annem benim, yani benim en nasıl diyor, kahraman mı diyorlar? <laughs> Ya,
Kahraman.
Evet.
evet. Annemle çok acele bir karar verdik. Türkiye'ye gitmeyeceğiz. Hollanda'da kalacağız. Çünkü Hollanda'da e, büyük bir ciro beş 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 projeyle yüz yirmi milyon euro toplayabildik. Yemek kitabımla, ön satışlarla e, yarım milyon e, toplayabildik ve biz yardıma hemen başladık biz ailem, aile olarak.
Çok ciddi rakamlar. Evet, evet, evet.
E, ama e, yani bu Elidor proje ne, e, ne için güzel? E, demin başladınız, beş ay oldu.
Hı hı.
Bazen biraz unutuluyor. E, unutulmamak için e, de e, ve yani nasıl desem, asıl yardım belki şu anda başlaması lazım. Anlatabildim mi? Yani şu anda biraz herkes, evet, evet.
Çok doğru bir yere parmak basıyorsun gerçekten.
Yani benim aileme baktığımda ailemi Türkiye, Türkiye gibi görüyorum. Yani o bölge gibi görüyorum aile dediklerini. Herkes şu anda bir konteyner, diyelim bir tent. Herkes yavaş yavaş kendine geliyor. Biraz uyanıyoruz şu anda. Ve bakıyoruz ki e, ne lazım, ne, neye ihtiyacımız var. Ben de biraz internetlerde araştırdım. Depremlerden sonra ne lazım ve ne lazım olduğu şu anda Elidor ve TOG vereceği e, yani bu destek, bu e, sosyal destek, e, asıl da psikolojik destek şu anda lazım.
O çok önemli.
Hı hı.
En son ne zaman gittin Hatay'a?
Eylül'de.
Eylül'de.
Eylül'de bir konser için gittim. Evet.
Ama sürekli haberdar oluyorsun bildiğim kadarıyla, değil mi? Yani orada ne oluyor, ne bitiyor.
Her gün, her gün, her gün.
Peki Hollanda'da soruyorlar mı hala?
Evet, evet. Hollanda inanılmaz, orada doğdum, orada büyüdüm ama inanılmaz çok e, e, çok gönüllü bir ülke ve e, yani biz e, ailecek orada öyle destek aldık ki anlatamam ben size. Yani milyonlarca kişi bağış yaptı. E, ve e, bu projeyi de Hollanda'da, Avrupa'da anlatıyorum. E, ve bak biz devam ediyoruz. Belki oradan bir destek de gelebilir.
Natali Genç Kadın Destek Merkezlerinin yanı sıra Akaretler'de Kendi Yolumuzda Dayanışma Anıtı adını verdiğiniz projede devam edecek. Biraz anlatabilir misin?
Yani yaşadığımız bu büyük afet aslında dayanışmanın önemini ve gücünü gösterdi. Ee, siz de söylediniz, sevgili Karsu da belirtti. Üzerinden sadece beş ay geçti. Ee, ve aslında çok bu, uzun bir yolculuk. Yaralarımızı sarmak için, iyileşmek için daha çok uzun bir zamana ihtiyacımız var.
Bize çok kısa gibi geliyor ama aslında çok uzun bir beş ay geçti oradaki insanımız için.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, ve oradaki insanların da en temel aslında arzusu gerçekten unutulmamak. Karsu da e, belirtti bunu.
Hı hı.
Bir taraftan Türkiye'nin diğer bölgelerinde yaşayan insanlar da e, maddi ve manevi olarak aslında bu bölgeye destek olmak için çok istekli. Bunu da biliyoruz. E, buradan hareketle Kendi Yolumuzda Dayanışma Anıtı Projesi e, hayat buldu. E, bu projenin güzel tarafı e, Türkiye'den, dünyadan, dünyanın dört bir tarafından buradaki genç kadınlara e, destek mesajları gönderen insanlar oldu. E, sizlerin gönderdiği bu mesajlar, e, Karsu'nun projemiz için özel olarak bestelediği e, şarkısı e, ve bölgedeki genç kadınların dayanışma temalı e, resimleri bir araya gelerek bir dijital esere dönüştü. E, bu Kendi Yolumuzda Dayanışma Anıtı'nda bu eserimiz sergileniyor olacak. Her gelen aslında yeni e, mesajla beraber gerçek zamanlı olarak e, bu eser yenileniyor gerçek zamanlı. Ve e, bu eser e, on iki Haziran e, tarihine kadar Beşiktaş Akaretler'de yer aldı.
Aynı zamanda gelen dayanışma mesajları deprem bölgesindeki genç kadınlara da ulaştı. Bu da projenin diğer bir güzel tarafı oldu aslında. E, şunu da söylemek isterim. E, TOGG'un bölgede yaptığı gerçekten çok kıymetli çalışmalar var. O yüzden buradan bu vesileyle tekrar bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Kendi yolumuzda nokta com web sitesi üzerinden yaptığımız yönlendirmelerle TOGG'un bölgedeki e, tüm çalışmalarına herkes destek olabilir.
Evet, desteklerimizi esirgemeyelim. Karsucuğum, senden bu projeye özel besteni de canlı dinleyebilir miyiz?
Tabii tabii. Ben bir şey daha eklemek istiyorum da ben şey diyorum yani bütün ülke orta yani ortak acıdan ortak ne diyeyim umut verebilir.
Hı hı.
Ona çok mutluyum çünkü bana bana çok gençler sosyal medyada soruyor, Karsu biz yardım etmek istiyoruz, ne yapabiliriz? Şu anda onun için çok ben umutluyum çünkü Elidor ve TOG sunduğu şu anda herkes yardım edebilir, herkese bir mesaj verebilir. Onda bir sanatla beraber geldiği için in, inanılmaz güzel bir şey.
Gençler çok e, şey yaptılar değil mi bu e, hassas, çok hassas davrandılar bu olaya.
Evet, evet,
Dört elle sarıldılar. Ben böyle hissediyorum. on yedi yirmi beş yaş e, özellikle yani
Doğru. Doğru.
evet.
çok e, fazla hissettim.
Ya çünkü böyle bir dönemde yaşıyoruz ki herkesin elinde telefon var. Anında,
Gençler daha interaktif.
evet, anında neler olduğunu, kim daha enkaz altında, yani onları anında takip edebildiğimiz için bu herhalde çok bir şeffaf kalbimize girdi. Yani direkt. Onun için şey diyorum yani bu bu projeyle de yine direkt yani bir mesaj verebilirsin. Ve bunu biz bir sanata direkt döndüreceğiz ve geri vereceğiz. Yani biz sizi seviyoruz, sizi unutmadık ve e, size umut vermek istiyoruz diye e, e, çok güzel bir, e, nasıl diyeyim, her şey beraber geldi bu, bu, bu projeyle. Evet.
Şahanesin, iyi ki varsın Karsu.
Sağ ol.
Siz de öyle. E, besteni dinleyebilirsek çok mutlu oluruz.
Tabii.
Bu anlamlı projeye destek verdiğiniz için çok teşekkürler öncelikle. Karsu, sen de e, bestenle, yüreğinle var olduğun için ve bizi umutlandırdığın için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Efendim, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.